Billur Kalkavan kimdir ve kaç yaşında? iki Kasım bin dokuz yüz altmış iki yılında İstanbul'da doğan Billur Kalkavan Abdülmecid'in en büyük oğlu Zülüflü İsmail Paşa'nın torunudur. altmış yaşında olan Kalkavan, annesi Nuyan Kalkavan, babası armatör Nazım Kalkavan'dır. Henüz yedi yaşındayken oyunculuğa adım atan Kalkavan, Ayrı Dünyalar filminde Erol Taş'ın canlandırdığı kötü adam tarafından fidye için kaçırılan bir çocuğu canlandırdı. Lise öğrenimine Kadıköy Anadolu Lisesi'nde başlasa da ilk senesinde sınıfta kalınca lise eğitimini A B D'de tamamladı. Kaliforniya Üniversitesi'nde eğitim gören Kalkavan, bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren tiyatrolarda yer almaya başladı. iki bin on bir yılında H T V kanalında cinsel hayat ile ilgili bir program yaptı. iki bin on iki yılında T V sekizde yayınlanan ve çekimleri Kenya'da yapılan Trophy Türk adlı yarışma programında yer aldı.